Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat, teşekkür ederim. Galatasaray'da gündem tabii ki de transfer olmaya devam ediyor. Öyle ifade edebiliriz. Çünkü transferle alakalı gelişmelerin de başladığını ifade edebiliyoruz. Çünkü Nelsson gelişmesi var. Nelsson'la alakalı artık takımın Şampiyonlar Ligi'nde bile bu kadar kritik olduğu bir dönemde fayda bulamadığı, sahaya süremediği bir oyuncu olan Nelsson'la alakalı Galatasaray artık değişim kararını aldığını ifade edebiliriz. Son oynanan United karşılaşması da artık hani biraz şey gibi söylenebilir. Her ne kadar ardından lig karşılaşmasında bir nebze olsun oyuncunun performansını görebildik ama şimdi Şampiyonlar Ligi'ni hedefliyorsan, üst turlarını hedefliyorsan e burada biraz daha böyle elinden geldiğince az kadroyla sahaya çıkman gerekiyor. Ama burada Sanchez sakatken Galatasaray'ın Nelsson'u oynatmak yerine Kaan'ı merkezden geriye çekmesi biraz artık Nelsson defterinde kapanmasının artık son aşaması olduğunu söyleyebiliriz Murat.
Evet, Nelsson'la alakalı abi sezon başında da teklifler vardı ama Galatasaray'ın istediği seviyede olmamıştı teklifler. Şimdi tabii biraz Galatasaray'da o istekleri böyle geriye aşağı çekecek gibi de gözüküyor. Yani Galatasaray sezon başında yirmi yirmi beş milyon euroları düşünürken şu anda artık hani on on beş artık yani çok da bir pazarlık payı kaldığını düşünmüyorum ben. Çünkü oynamayan bir oyuncu, değer kaybeden bir oyuncu ve ayrılmak da istiyor. Bunu ekleyebilirim. Ve tabii Nelsson'un ayrılması durumunda da Galatasaray'ın gündemine gelen isimler var. İsimler oluyor, farklı oyuncular var. Ve gündeme gelen isimlerden biri de bugün e, kapağımızda, başlığımızda da yer verdiğimiz Adama Nagalo ismi. E, Nordsjælland forması giyiyor. Fenerbahçe'ye karşı da oyuncu forma giymişti ve etkili de bir oyun ortaya koymuştu. E, yani kulübünde oynayan bir oyuncu aslında forma giyiyor. Genç bir isim, e, henüz yaşı çok genç, yirmi bir yaşında bir oyuncu ve e, yani gelecek vaat ediyor ve hani büyüklerin de takibinde diyebilirim abi. Yani hem büyük liglerin hem büyük takımların da takibinde olan bir isim Adama Nagalo.
İyi bir performans ortaya koyuyor. Özellikle Fenerbahçe karşısındaki performansla sen de bahsettin Murat ve bu karşılaşma özelinde değil, genele baktığımız zaman da artık Danimarka Ligi'nden çok daha ötelere geçecek gibi gözüküyor. Bunu ifade edebiliriz ve bugün stoper hattıyla alakalı Galatasaray'ın yapacağı bu hamlede de biraz ilk sıralara doğru çıkmaya başladı Nagalo. Sen de detayları paylaştın ve oyuncunun devre arasında takıma katılması da şöyle bir artı oluşturacak. Takımında istikrarlı oynayan bir oyuncu.
Ve çok uzun süredir maç performansı olan bir isim. Ve bunları düşündüğümüz zaman da Galatasaray'a dahil olduğunda performansını alma konusunda Galatasaray zaman kaybetmeyecek gibi gözüküyor. Uyum problemi yaşamayacak bir oyuncu bu. Bu yüzden de Galatasaray Nagalo konusunda biraz sıcak, bunu söyleyebiliriz. Futbol Plus'ta, TikTok'ta, Facebook'ta, az önce şimdi şu anda mevcutta, YouTube'da, Twitch'te, Twitter'da derken birçok platformda Murat Köten'le birlikte yayındayız. Yayını beğenmeyi, videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Galatasaray'ın gündemini konuşuyoruz. Evet Murat, sözü sana bırakayım.
Evet, şimdi Nagalo'nun abi genel istatistiği de ekranda yüz altı maçta forma giydiği oyuncu, iki bin iki doğumlu bu arada, yirmi bir yaşında, bunu belirtelim ve zaten yüz altı maçında doksan iki tanesini savunmanın merkezinde oynadığını görebiliyoruz. Yani burada e, oyuncunun Danimarka Ligi için artık hani e, biraz iyi bir oyuncu olduğunu e, söyleyebiliriz. Artık Danimarka'nın da bir tık üstüne çıkması gerekiyor. E, az önce de belirttiğim gibi beş büyük ligden oyuncuya ilgi var, e, takip ediliyor. Galatasaray'ın da aslında çok uzun zamandır radarında olan bir oyuncu. Biz bundan aylar öncesinde yine Nagalo ismini burada konuşmuştuk, değerlendirmiştik. O dönemde gündemdeydi. Davinson'dan, e, Davinson transferinden önceki dönemden bahsediyorum. Şimdi tekrardan gündemde. E, oyuncuyu böyle çok hani düşük bir maliyete transfer etmek çok kolay değil. E, çünkü az önce de söyledik, oynayan bir oyuncu kulübünde genç bir oyuncu ve Avrupa'dan e, talipleri olan bir oyuncu. Galatasaray'da bu transfere, bu e, pazarlığın içerisine girecek gibi gözüküyor diğer takımlarla birlikte. Bunu söyleyebiliriz. E, şöyle birazcık tabii yorumlara da dönmek istiyorum bir yandan. E, Nelsson'la alakalı yine yorumlar var. Şöyle onu hemen ekrana getirebilirim. E, Can Demirci yazmış. Nelsson e, on milyon euro gibi bir bedelle satılır büyük ihtimalle. Bu oyuncuyu da en az yedi sekize alıp yedek bırakmak ne kadar doğru olur demiş. Aslında Davinson transferi yapıldığında abi Nelsson'da yaşanan duruma benzer bir durum olur mu diye soruyor Can Demirci. Hani bana da mantıklı gelen bir soru açıkçası.
Yani olur mu? Tabii öngörmek kolay değil. Ama Nelsson da şunu unutmayalım. Nelsson da geldikten sonraki parlaması, ortaya çıkışı ve bir yerden sonra düşüşe geçti. Ama her oyuncu böyle değil. Ama bu oyuncu için de yedi sekiz milyon euroluk bir bedel ödenir mi derseniz de bu rakamı da çok bulduğumu söylemem lazım. Hesaplar yapılacaktır. Nedir niyetiniz? Şampiyonlar Ligi kulvarı yukarısı. Ama şuna eklemem lazım. Galatasaray şu anda stoper bölgesi evet arayışta. Nelsson yerine bir isim. Ancak merkez orta sahaya bir transfer gerçekleştirebilirse Kaan Ayhan'ı stopere çekebileceği için bu sefer stoper transfer ikinci plana kayabilir. Şu an Nagalo ismi için yedi sekiz milyon eurolar konuşuluyor.
Ancak merkez transferi daha ucuz bir rakama biterse Galatasaray önceliğini merkeze verecek. Sorular geliyor. Sol bek şart demiş bir izleyenimiz. Bir taraftan Kopenhag karşılaşması nasıl, nasıl sonuçlanır diye bir e, soru görüyorum. Sorular çok fazla geliyor. Herkese katılımından dolayı da ayrıca teşekkür etmiş olayım. Kopenhag maçında da Galatasaray'ın, Murat, ben e, tabii kolay bir karşılaşma olmayacak. Keşke Galatasaray beraberlik geçseydi. Kolay bir mücadele olmayacak ama Galatasaray yine aradığını bulma konusunda epey bir son dakikaya kadar mücadelesini verecek gibi gözüküyor. Sol bek şart demiş bir izleyenimiz de. Sol bek konusunda da e, Galatasaray'ın şu anki görüntüsü, Angelino takımda kalmak istiyor. Angelino takımda kalmak istiyor. Leipzig zaten opsiyonu kırmıyor, bozmuyor. Opsiyonu kırmadığı için de o altı milyon euroluk rakamı e Galatasaray şimdi oyuncuyu oynatması da lazım. İşin içinde daha Kopenhag maçı var, yol devam ediyor, iş bitmedi. Ve böylesine bir kulvarda da yok seni oynatmıyorum demek biraz e, riskli Angelino konusunda Galatasaray için özellikle. O yüzden de muhtemeldir ki Angelino'nun opsiyonu zaten alınacak gibi gözüküyor izleyenler.
Evet, şimdi sorular gelmeye devam ediyor abi. Matias Ross var kirada, onu unutmayalım demiş izleyicimiz. Evet, Ross da e, gerçekten şu an düzenli oynayan bir oyuncu. Onun da Galatasaray'a dönüşü önemli olacaktır. Hani katkı sağlayabilir o da. E, şimdi bir yorum vardı, onu ekrana getireceğim. Artık defans oyuncuları sprinter, atletik olması şart. Çünkü defans orta saha çizgisine çıkacak ve buradan e, geri sar, e, geri gelirken ağır kalmaması şart. Modern futbolda umarım Nagalo böyledir demiş. Aslında Nagalo bu tarz bir oyuncu biraz. Hani fiziksel olarak öne çıkan bir isim. E, ayakları da yani kötü değil. Yani çok iyi böyle Marcao seviyesinde, Abdülkerim seviyesinde değil ama e, oyuncunun da ayakları fena değil. Bunu da eklemiş olalım. Söylediğimiz gibi çok kolay da bir transfer olmayacaktır diyebilirim. E, şöyle yayının sonuna doğru da geliyoruz abi. Yine Emin var demiş bir izleyicimiz. Emin Bayram da stoper e, rotasyonuna katılacak değerli bir oyuncu olacaktır. Eklemek istediğim farklı detaylar varsa onları da alabilirim abi. Yoksa yavaş yavaş yayını noktalayabiliriz.
Evet, Futbol Plus'ta yayınlarımız devam edecek. Mesaj atanlara, destek gönderenlere, beğenenlere, paylaşım yapanlara herkese sonsuz teşekkürler. Bunu eklemek et, eklemiş olayım. Sadece YouTube'da değil, dediğim gibi Twitch'inden TikTok'una birçok platformda eş zamanlı canlı yayınlarımız var. Ve bu yüzden de transfer döneminde özellikle büyük ses getirecek işlerimiz olacak. Önümüzdeki günlerde de özel isimler yine Futbol Plus ekranlarında olacaklar. Futbol Plus abone olmayı unutmayın. Saat on altıda da Emre Kaplan canlı yayını var. Nelsson'un gidişi, Nagalo'nun gelme ihtimali üstüne bu programı gerçekleştirdik. Kısa kısa net bilgilerle, saatler sürmeyen yayınlarla, hap içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye, e, abone olmaya devam edin lütfen.
Evet, çok teşekkür ediyorum abi değerli yorumların için. Ee, şimdi tabii yorumların tamamını okuyamadık ama Futbol Plus'ta yayınlar devam edecek. Ee, yine önümüzdeki yayınlarda tekrardan yorumlarınızı, sorularınızı yazabilirsiniz. Yayın bittikten sonra da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan değerlendiriyor olacağız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.